Temel olarak göğüslerin sarkmasına neden olan üç ana etken vardır. Bunların birincisi her halükarda genetiğimizdir. İkincisi ve sıklıkla karşılaştığımız hamilelik sonrasında oluşan sarkmalardır. Üçüncüsü ise sık kilo alıp vermeye bağlı olan sarkmalardır. Burada bazen hastalarım, bana başvuran hastalarımda gözlemledim. Bazı hastalar henüz daha yirmi, yirmi iki, yirmi beş yaşlarında doğum yapmamış, sık kilo alıp verme öyküsü yok, ancak ileri derecede sarkma var. Bunun temel nedeni hastanın genetiğidir. Genetik olarak derinin elastik karakterindeki zayıflıktan dolayı zaman içerisinde yavaş yavaş sarkma ortaya çıkar ve bu sarkma hem estetik açıdan hem de fonksiyonel açıdan çok ciddi sorunlara neden olur. Diğer neden ise özellikle hamilelik ve emzirmedir. Hamilelik ve emzirmede özellikle göğüs dokusu hormonal olarak çok fazla büyüdüğü için. Özellikle emzirme döneminde emzirmeye bağlı olarak göğüs hacmi küçülüp büyüdüğü için, küçülüp büyüdüğü için sıklıkla sarkma ortaya çıkar. Diğer neden ise yine sıklıkla gördüğümüz sık kilo alıp vermeler. Bizim temel olarak Türk halkında gözlemlediğimiz çok fazla kilomuza, yediğimize içtiğimize fazla dikkat etmiyoruz ve bundan dolayı da fazlasıyla kilo alıp verme şeklinde döngüler yaşıyoruz. Bu da aynı zamanda bizim göğüslerimizde sarkmaya neden oluyor. Göğüs sarkmalarında özellikle ameliyat olmalı mıyız? Eğer bu sizi estetik açıdan baktığınız zaman mutsuz ediyor ise kesinlikle ameliyat olmalısınız. Burada özellikle yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir ameliyatla sarkma ölçüsüne bağlı olacak şekilde belki sadece göğüs ucu etrafından, belki göğüs ucu etrafından aşağı doğru olan dikey kesiyle ameliyatınızı ortalama bir buçuk maksimum iki saatte tamamlarız. Ve bunlar ameliyatınızın üzerinden belli bir süre geçtikten sonra iz bırakmayacak ölçüde güzel iyileştirebilecek şekilde de yapabiliriz. Özellikle bu ameliyatlardan sonra estetik açıdan baktığımız zaman süper göğüslere sahip olabilirsiniz.